Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada konuşacağız, tartışacağız. Arkadaşlar, o video niye iki bin izlenmiş? Siz kendinize gelin oğlum. Arkadaşlar siz beni çok sevmişsiniz ha. Arkadaşlar sizin için buraya çıktım. Hatta buradayım. Manzaram. Arkadaşlar yüz bin abone gelirse ne olacak? Arkadaşlar o dediğim video var ya, beş tane kıracağım. Ha, o deli videosundan özür dilerim. Ondan yirmi otuz tanesini kıracağım. Videoyu çekerek size göstereceğim. Bu video yalan değil, gerçek. Yani şu anda sizin için buraya çıkmayacağım. Bilmiyorum artık. Şu anda ananı korkuyorum biraz. Arkadaşlar net yüz bin like gelecek. Ben inanıyorum. O iki bin izlenme ne ya? Heyecanlandım. Hiç bakmıyorum YouTube'a. Ama sizin için bakıyorum artık. Artık her gün bir video gelecek. Okuldan geldim mi? Saat dört buçuk araları, üç dört araları videolar gelecek. Şu anda yani istediğim zaman video çekiyorum. Arkadaşlar ben bu videoya yüz bin like gelsin. Ben çok rahat buranın her yerini tanıtacağım ve aşağı evi de tanıtacağım. Sizin için bu telefondan. Yani çok güzel. Havalarla. Havalar bugün çok güzel. Adana'dayız. O arkadaşım Roblox'tan katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum. Arkadaşlıktan niye çıktım söyleyeyim mi? İşlerimiz vardı bizim. Şu an arkadaşlar gerçekten YouTuber'ım. Beni görenleri yüz bin T L veriyorum. yüz bin T L vereceğim. Arkadaşlar paramı biriktiriyorum. Vallahi bak, paramı biriktiriyorum. Şu anda isterseniz şu şeyi çıkacağım. Evet, gördünüz, alacağım. Sizin için uğraşacağım işte. Neyse şuradan inelim. Arkadaşlar Adanalar çok güzel. Anla. Şurada video çekmiştim. Şurada. Şarkı videoları çekiyorum. Oyun videolarına devam etmiyorum. Çünkü hastalandım.
yüz bin like gelirse rahat zaten ben size o kadar iyi videolar çekeceğim ki. O, o bilgisayarın ekranını parçalayacağım. Videosunu da çekeceğim. Ve size göstereceğim. Arkadaşlar doğru söylüyorum. Ben herkese yalan söylemiyorum. Akşam şunları biliyorsunuzdur. Arkadaşlar iki yüz elli bin like, on bin like gelsin yeter. Ben bunları kıracağım. Böyle bir vuracağım. Kıracağım. Televizyonu parçalayacağım. Her şeyi yapacağım sizin için. Sizin için buradan aşağı atlayacağım. Buradan aşağı atlarsam çok kötü şeyler olur. Aşağısı şu anda çok yüksek. Gösteremiyoruz. Bu nasıl havada duruyor söyleyeceğim. Şuraya bağlı duruyor. Allah'tan vallahi. Sizin için sarkacağım. Kendimi korkuyorum ya. Of ya. Hem de yükseklik korkum var. Bakın. Öyle yani şu, şuraya kadar boynumu getireceğim. Çok yüksek. Arkadaşlar aslında hava çok güzel ama ben aşağı şimdi sarkıyorum. doksan dokuz bin like gelirse. Vallahi sarktım. Bu videoya en az yirmi bin like gelirse aşığım size.